Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte odamı toplayacağım. İlk defa video çekiyorum. Şimdi Sweetie'yi tanıştıralım. İşte burada yaramazımız gözünü çıkarttı, burnunu çıkarttı bu ya. Nasıl bir şey bu ya? Vay ya anne ya, yardım et ya. Niye çıkardın yavrucuğum? Niye çıkardın? Yavrucuğum. Anne al şimdi bunu. Kapatırsın. Seni gidiyor ben. Al bununla oyna sen. Arkadaşlar başlayalım mı bunu toplamaya? Başlayalım hadi. Ee, ben buraya koyacağım. Şunu buraya koyalım. Ee, bunu bunu nereye koyalım? Bunu yok. Bunu başlamayalım. Hangisi? Hangisiyle başlasak? Bakayım. Arkadaşlar bu olur mu? Yorumları yazın. Yorumlarda da yorumlarda sizi dinleyelim. Hadi bunu koyalım şimdilik. Bakalım nerede? Nerede? Hep burada. Burada. Koyalım şöyle. Bunları buraya şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Çok hızlı yapmayayım. Şöyle alayım şöyle, şöyle koyalım düzgün. Ay, şöyle alayım şöyle. Ay düştü hepsi. Arkadaşlar unicorn'u koymasam olur mu? Başka bir yere koyacağım ya artık. Çok sıkıcı oldu. Sen ne yapıyorsun? Sesini çıkartıyor. Aa, arkadaşlar bunu bir şey söyle. Saçın ne yaptığına bakar mısınız? Of, sana hangisi varsa bu keli vereyim sana. Al bununla oyna. Bu sana iyi gelir. <laughs> Al ya. Düşürme. Arkadaşlar biz devam edelim. Hadi. Koyalım mı? Yakışır yakışır koyalım. Hadi. Şunu koyalım mı? Çok ağır. Aslında şunu şuraya, şuraya koyabilirdik. Kutu. Sen beni koklama diyorum. Sen beni koklama. Aşağı zıplıyorsun. Yukarıya çıkamıyorsun. Beni, beni kızdırma. Şöyle şunu şöyle. Şunu şöyle koyalım. Bunu da şuraya koyalım değil mi? Arkadaşlar koyalım hadi. Bunu gösterin. Ya bu çok deli olmuş. Bu yerine çıkacak. Yırtacak her şeyi ya. Vallahi bunu sıkıştırayım biraz. Açmış ya. Ne gıcık bir köpek. Şunu alayım şöyle koyayım. Ay, koyayım. En zor da burası tabii. Burayı dizmek çok zor. Ay. Sweetie onu bırakır mısın? Amanım yarabbim bu delirmiş. <laughs> Ne kadar komik ya. Her şeyi oraya koyacak mısın hanımefendi? Vallahi. İyi ya. Şunu şuraya Koyalım. Anne bize sandalye alıp gelebilir miyim? Hadi. Arkadaşlar bekleyin. Tamam tamam beklemeyin. Ne alsam şimdi? Bunu mu? Bunu mu alayım? Hangisi? Bunu mu? Tamam. Koyalım hadi. Şöyle koyalım. Yok yok. Bunu. Ay. Hepsi yıkıldı. Hangisi? Şunu alayım. Şöyle koyalım ya. Ha buraya koyalım. Bunu da alayım. Şöyle koyacağım. Ben böyle böyle sevdim, böyle sevdim. Sweetie'ye bakın ya. Bu deliymiş tokasını çıkaracak. Kendi saçına takacak gibi. Hırlama. Hırlama dedim. Hırlama. Hırlama. Hırlama dedim. <laughs> Ne korkak bir şey bu da. Arkadaşlar bunu eline alalım mı koyup? Alalım alalım bırak. Bununla oyna. Hamburgerci. Sevdi sevdi. Ah. Bunu sonra başlar. Bunu koyalım mı şöyle? Koyalım mı? Koyduk. Şimdi onu eline almamız lazım. Tipe bakın ya arkadaşlar. Tipe bakın nasıl oturuyor. Bakın. Deli bu. Deli. Arkadaşlar alalım bunu şöyle koyalım mı? Önceki baştan şöyle koyalım. Yo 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 böyle koyalım bunu. Şöyle şöyle, şöyle düzgün koyalım. Ay arkadaşlar elim yetişemedi, annem yardım etti. Şimdi şunu nereye koyacak arkadaşlar? Ben karşıda kaldım, annem koydu. Annem bunu düzgün düz yapabilirse elimi vurdum ya. Güzel oldu ya. Sweetie Hanım. Sweetie Hanım ben senden bunu almak istiyorum artık. Tamam tamam hırlama. Bana hırlarsan seni gebertirim bak. Bunu yere koyamadım düzgün. Anne sen burayı hallet, ben videonun devamını hallederim. Ay tutayım. Hadi. Şöyle koyalım. Arkadaşlar böyle güzel oldu mu ben başaramadım. Şunu öyle koysak daha güzel olacak gibi bana geldi. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da koyalım mı? Burnu düşmüş. Burnu koyar mısın anne? Ay düştü. Anne tak ya. Sultan'ın deliymiş biraz. İşi var. Ne yapıyorsun sen bakayım? Dinleyin. Arkadaşlar siz de dinleyin. Dinleyin. Dinlediniz mi? Tamam dinlediniz. Hadi bunu da alalım. Nereye koyak ya? Alayım şöyle çevireyim ya. Nasıl yapacağım ben bunu şimdi?
Böyle idare edeceğiz. Nasıl yapacağım anne? Böyle kalsın bu. Bunu şöyle koyalım mı? Bunu alalım. Şöyle koyalım. Şunu da böyle sıkıştırayım şöyle koyayım. Ellerini koyma be. Koyduk şöyle. Ayaklarını alayım. Ayaklarını alayım. Böyle koyayım. Diğer tarafa. Şimdi palyaço hanım. Palyaço hanım. Bunu alabilir miyiz palyaço hanım? Nereye koysam bunu ya? Yer kalmadı artık. Palyaço hanım dediğimiz bu. Vay ya. Nereye koysam? Of, şöyle koyalım işte. Şimdi diğer tarafa. Bu, burada benim en sevdiğim Barbie'm var. Mutfak Barbie'si, her şeyi yapabiliyor. Burada şöyle ev kızı var. Şöyle gördüğünüz gibi Cinderella. O Cinderella'ya benzeyebilir. O ay bu da çalıyor gidiyor ya. Nasıl bir şey bu? Vay. Arkadaşlar bu da Cinderella. Cinderella saçına benzemiyor olabilir ama Cinderella koydum bunun için. Bu da Maşa. Çok kötü Maşa. Hadi bunu deneyelim. Önce biz bunu alalım, değil mi? Böyle güzelmiş ya. Değil mi arkadaşlar? Hadi koyalım şunu şöyle. Gelin bakın. Şöyle düzgün mü kaldı arkadaşlar? Hadi gelin. Gelin benimle. Gelin. Bu, bu bütün yerleri ayaklarını sallayamadığı için bu biraz değişik bir ana gibi bana geldi. Hadi koyalım şöyle. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bana biraz gelin de evimde biraz bana yardım edin valla. Gelin. Koyduk. Ay koydum. Güzel oldu mu arkadaşlar? Tabii ki güzel olmuştur. Sweetie Hanım'ın eline alamayacağız benle. Bence alamayacağız. Çok deli bu, deli deli. Aman bir yarabbim, bu deliymiş. Sen deli misin çocuğum? Dur, anne bu ton takısını çıkartayım mı? Deliymiş ya. Çıkartmayayım ya. Şimdi hangisini alsam? Bu Barbie alayım. Yerini bilmiyorum ama nereye koysam? Şuraya koyayım. İşte koyduk. Solluyor kafası, bu deliymiş valla. Bunca hediye edeceğim, bunu parçalar. Hangisini? Alsam deniz kızı alacağım. Şimdi alayım şöyle kafasının arkasına koyacağım. Ay düştü. Ay yine ikisi de düştü. Koyayım şöyle. Düşürecek, arkasını yapacak öyle. Hadi gelin. Gelin benimle, hadi gelin, daha yakından gelin. Hadi oyuncakları göstereyim. Bunu koyalım mı? Hayır. Bunu, bunu evet. Gelin benimle, gelin gelin. Kucağına koyalım değil mi? Çünkü Elsa Elsa olur. Bakın yakında bu o Elsa. Bakın ben bunu yapıştırmış şöyle buraya. Kıyafetini bilmiyorum nerede ama salonda bir yerde olması lazım. Göstereyim mi salonda bir yerde? Sonra bir bilgisini de gösteririm. Koyalım.
Şöyle. Elimi kapatayım. Tam oldu. Gelin yeniden benimle. O kadar uzaktan olmaz. Gelin daha. Bunu koy alalım mı? Alalım alalım gelin gelin. Daha yakına gelin ya. Bu kadar uzak olmaz ki. Gelin gelin. Hadi şöyle koyalım arkadaşlar. Canlısı gibi de olsun. Hadi. Gelini alalım mı? Gelin. Çıkartalım mı arkadaşlar? Ben çıkartmayayım. Böyle yakışmış geline. Çocuk gelin ya. Bu tam çocuk gelin. Gelin daha yakına gelin ya arkadaşlar. Koyalım şöyle. Koyduk bunu şöyle koyalım. Ana atladı bu. Vallahi çıkarttık o tokasını. Bu delirmiş arkadaşlar. Bunu bir iki dakika durdurmamız lazım. Anne bunu elinde alma, almamız lazım. Tarayın ya. Bırak. Anne onu düzelt. Ben tarak alacağım. Anne tarak. Hadi. Hadi devam. Gelin. Bunu koyalım. Gelin gelin. Bunun yeri burası. Koyalım şöyle. Bir, bir, bir tane film vardı onun içinde. İsmini unutmuştum ben bunun. Hadi gelin. Ay düştü. Troll troll unutmuşum troll. Hadi. Bunu göstereyim size, saçını açmaya çalışıyor. Gel benimle bakayım. Sen de biraz öpeyim seni. Mua, mua, öptüm. Bırak. Bırak. Koyayım. Şöyle koyayım ki ayak. Kapısından doğru geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar buna bir şey söyler misin? Her şeyi açıp götürüyor. Bunu aldık. Üstüne oturacak, tırat gidecek. <laughs> Ay dedim ya. Alayım şöyle koyayım. Yakıştı mı? Yakışmış, yakışmıştır. Ya her şeyi alıyor, ben bunu alacağım ama alıyor ya. Tamam tamam al ya, bunu alayım ben de. Arkadaşlar güzel değil mi? Çok moda var bunda. Saçları bağlanmış. Çok güzel. Montu vardı ama montunu bir yere koymuştum. Alayım şunu şöyle koyalım. Kafasının önüne geçirelim. Hadi. Ya hala saçını çıkartıyor. Bakın. Saçını çıkartıyor. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ben saçını böyle bağlamıştım. Çok güzel oldu gibi bana geldi. Hadi gelin. Bu da onun kızı olsun mu? Arkadaşlar gelinin kızı olsun kızı. Üvey annesi olsun bence. Üvey annesi. Evet. Koyalım şöyle bunu ya. Yer kalmadı. Önce bence bundan başlamayalım. Elde kırık tatlı. Bundan başlamayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bundan başlasak iyi olur. Aa, hala alıyor bak. Hala alıyor arkadaşlar. Deliymiş bu. Her şeyini eline almamız lazım. Yoksa delireceğiz. Oy. Koyalım.
Ay, arkadaşlar biraz daha yakına gelin aslında. Ha, bunu alalım. Arkadaşlar Sultan'ın bir tane daha yapıyor. <laughs> Arkadaşlar bunu da koyalım hadi. Bunun yeri, bunun yeri neredeydi? Bu, arkadaşlar bu jimnastikçi oyuncağım yıl doğum gününde almıştı. Ya şuna bakın, anlatırken benim oyuncaklarımı alıp düşürüyor. Biraz tutuyor. Biz devam edelim hadi. Bu jimnastikçi her şeyi yapabiliyor. Dönebiliyor böyle ama şimdi yapamıyoruz. Hadi bunu koyalım. Nereye koyalım? Şöyle koyalım otururken. Yapalım yapalım. Şöyle koyalım şöyle saçlarını uzatalım. Kapatalım şöyle. Şimdi biraz ayağım koyalım şöyle oturmuş gibi. Ayaklarını koyalım şöyle. Güzel oldu mu arkadaşlar? Güzel olmuştur. Ya şuna bakın, hala oturuyor ya. Bir bununla başlasak bence. Son kaşını. Saç çıkarmış. Bakın arkadaşlar. O pembe saçı çıkarmış. Senin gibi yaramaz. Bunu alalım koyalım. Ay bu sığmıyor. Ay sığmadı elim. Başka? Maaşı alalım mı? Güzel olur. Maaşı alalım. Nereye koysam nereye? Bence şuraya koysam yakışır. Ama sıkışık oldu. Bunu da alayım. A- arkadaşlar bu Stacy çok yaramaz bir şey ama. Şu şuna bakın, o daha o yaramaz. Bakın. Siz onu göstereceğim. Ben de şunu şöyle annesinin yanına koyayım. Koyayım şöyle. Güzel oldu mu arkadaşlar? Hadi bunun üç taneyi de alalım. Saçını düzelteyim de. Ne yapmış? Bakın saçlarına artık inmiyor aşağı bile. Şöyle bağlamıştık ama Sultan'ı ne yapmış? Ay saç çıkıyor. Ay burası sıkışık oldu. Çok çirkine benzedi benden geldiği gibi. Nerede koyduğumu hatırlamadım. Alayım şunun saçını takayım. Şuraya koyayım bence, sıkıştı. Hadi bunun sırası şimdi. Şimdi ne yapmış bilmiyorum ama. Şunu kucağına koyalım mı? Döndü kafası döndü. Koyduk. Yakıştı mı böyle? O böyle oyuncakları da alalım. Bu deliği bir şey yapmayalım. Saçını ne yapmışa bakın. Çeviriyor her şeyi. Bak şunu da çevirmiş. Allah'ım yarabbim. Sen nasıl bir köpeksin ya? Her şeyi çeviriyorsun. Her şeyi çeviriyorsun. Çevir çevir. Tam çevirek olman lazım. Çevirek diye seslenmemiz lazım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bye. Hadi odamı gösterelim. Hadi. Gelin. Gelinle gelin. Gelin. Şimdi Benim yatağıma bakın. Ne güzel. Arkadaşlar burasını sultanı yırtmış. Bakın. İçinde pamuk var. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bu o üstündeydi. Böyle bir şey vardı. Şimdi biz böyle yaptık video için. Sütçe bakın, koydum ama oynuyor. Mis gibi kokuyorsun. Vallahi mis gibi. Şimdi ne yapalım? Annem yapmış evi göstereyim size. Ben oyuncaklarımı şöyle koyuyorum. Çok güzel. Çok da rahat. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bu da en iyi her şeyi koyuyor. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Abone olmayı, zile basmayı unutmayın. Bay bay.